Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene sizlere yaklaşık 26 tane bahis çıkarttım sizlere. Aralarından seçip değerlendirebilirsiniz. Kimsenin kasasını almıyorum. Kimseye özelden bahis vermiyorum. Herhangi bir şekilde kimseye VIP grubum yok. Telegram'da da her şey ücretsiz. Birazdan canlı bahise ufak tefek başlayacağım. Sonuçta benim de bugün işlerim yoğun. 2 gündür kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Ama gel gelelim like'a geldim mi 30 kişi 40 kişi anca beğeniyor. 2000 kişinin üzerinde bir grubumuz var ama gel gelelim bazı totoşlar hem izliyorlar hem abone olmuyorlar hem eleştiriyorlar. Hem izliyorlar hem maçları alıyorlar hem abone oluyorlar. Pardon, abone olmuyorlar hem de eleştiriyorlar. Böyle gerizekalı insanlar varsa benim kanalıma abone değilseniz arkadaşlar gerçekten benim videolarımı izlemeyin. Yani geri zekalı geri zekalı iş yapmayın. Yani şunu söyleyeyim. Eğer gerçekten Sezar'ın hakkını Sezar'a vermiyorsanız siktirin gidin yani. Açık konuşmak gerekirse arkadaşlar. Yani bu işten gerçekten ben bu işi kaliteli insanlar var aranızda. O yüzden sizlere hitaben ben bu videoları çekiyorum. Ben bu bahisleri affedersiniz kıçımızı yırtıyoruz çıkartana kadar. Zamanımızı bir şeyler zaman fedakarlık ediyoruz ve ona rağmen de siz gel gelelim totoşluk yapan insanlar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden de biraz sinirli olabiliyorum. Sizlere zahmet beğenme ve like tuşlarına basın ki bizler de aynen devam edelim. Dünkü sonuçlar %90 gibi başarı elde etmiş olduk. Oynayanları tebrik ediyorum. Aralarından yani tarlada yani maalesef Losa'ya gelen arkadaşlar varsa da bunun içinde yapacak hiçbir şey yok. Yani ne söyleyebilirim ki yani? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Yani %100'e yakın bir performans sergiliyorum ama gel gelin bunda bile insanları mutlu ederken zorlanıyoruz yani. Adam gelmiş bana 7 kaç 12 ay önce, yani bir sene önceki videoya gelmiş yorum yapıyor. Bu çocuk yalan söylüyor. Lan be yavşak, zaten beni tanıyan tanır. Neyine affedersin benim insanları kandırmaya çalışıyorsun ya da kendi kanalının reklamını yapıyor. Lan geri zekalı, kendi kanalına reklamını yapacak site yok. Git kardeşim kendi kanalına reklamını yapıyorsan her gün video çek, uğraş ver, öyle abone kas. Benim videomda, benim kanalımda kimin neyin abonesini kasmaya çalışıyorsunuz? Yani insan sinirleniyor arkadaşlar. O yüzden bugün biraz asabiliğim üstümde, kusura bakmayın. Sabahtan beri de video çekmeye çalışıyorum. Ne zaman videoyu çekmeye başlasam ve maç çıkarmaya başlasak gel gelin hep bahislerimizi yani elimizdeki bahisleri, önceki bahisleri maalesef veremedik açık konuşmak gerekirse. Böyle bahislerimi de verdim arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atma tuşuna unutmayın. Çünkü gerçekten aranızda değerli arkadaşlar var. Totoşluk